Esmavikitap'tan merhaba. Elimdeki kitap sihirli bir kitap. Hikaye anlatıcısının el kitabı. Elise Hurst'ün çizimleriyle Nar Çocuk'tan çıktı. Yalnızca senin görebileceğin yerlerin haritasını elinde tutuyorsun diyor Elise Hurst. Sizin olan sayısız hikaye ve maceranın hayal gücünüzü, yaratıcılığınızı ateşleyebilecek bir el kitabı. Zihnimizin içinde dünyalar sonsuz ve eşsiz, sınırı yok. Gerçeği eğip bükebiliriz. Her sayfasına yanımızdaki çocuk, içimizdeki çocuk, biz sorular sorabiliriz. Çünkü yolculuk bizim yolculuğumuz. Ne, neden, nasıl, az önce ne oldu? Sonra ne olacak? Sayfanın köşesinde ne vardı? Kendi yolculuğumuza çıkacağız. Sayısız hikayenin peşinden giderek.